Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızda karşınızdayız. 4. sayfadayız arkadaşlar. İpuçlu püf noktalı taktik. Sayfamızın adı ipuçlu püf noktalı taktik. Ve burada 7, 8, 8 tane değil mi? Evet, 8 tane soru var. Her sorunun altında da bir ipucu var. Bu ipucu ışığında soruyu çözmeni istiyor. Soru bu kadar basit aslında, sayfa sana rehber niteliğinde o soruyu ve konuyu öğretecek nitelikte. Hocam bu videoların ya da bu kitabın bütün çözümleri var mı? Evet var. Nerede? Hemen şuradaki i harfine tıklarsan bütün çözümleri yayınlayacağımız oynatım listesine ulaşacaksın ve sağ üst köşedeki i harfinde aynı zamanda bir önceki kitabın çözümünü de görebileceksin. Bir önceki kitabın çözümleri de orada ve konuyla alakalı video varsa yine oraya koyacağız arkadaşlar. Oradan da bakabileceksiniz. Bizlere destek olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altındaki yorum kısmına görüşlerini paylaşabilir ve bu videoyu beğenip paylaşabilir. İlk defa bu videoyla bizimle karşılaşan arkadaşlarımız bu tarz videoların devamını istiyorsan lütfen kanalımıza abone ol ve bildirim çubuğunu ya da bildirim çanını aç buradan. Bütün kitapla ilgili tyt, ales, kpss, dgs iyi hazırlanan bütün sınavlara hazırlanan arkadaşlarımıza faydalı içerikler, kitaplar paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşım, hadi birinci sorudan başlayıp bütün soruları bitirmeye çalışalım. Birinci soru neymiş? Öncelikle yakınlaşalım, yakınlaşalım, yakınlaşalım çünkü ekrandan küçük görünmesini istemiyorum. Birinci soru. 11 ile 4'ü toplamış ve sonra sonucu da 6 ile toplamış. 11 ile 4'ün toplamı zaten 15, 6 da burada 21. Bu sorunun cevabı 21 olur arkadaşlar. İkinci soru eksi 4, eksi 8, eksi 7. İşlemin sonucu kaçtır? İşaretlerin hepsi aynıysa toplarız. 4, 8 daha 12, 7 de burada 19. Sonra ortak işaret yazarız. Eksi 19. Bu şekilde olur. İstersen ikili gruplar da yapabilirsin ama ben işaretlerin hepsi aynı olduğu için işaretler aynıysa direkt topla ortak işareti yaz prensibiyle hareket ettim. Üçüncü soruda diyor ki eksi 5 artı 5 artı 15 işlemin sonucu kaçtır? Burada isterseniz aynı işaretleri kendi aralarında toplarsanız artı 20. Sonra burada diğer işareti eksi 5. Biri artı 20, diğeri eksi 5 ise 20 eksi 5'ten 15 yapabilirsiniz. Dilerseniz diğer yöntem şudur arkadaşlar. Eleme yöntemi. Nasıl eleme yöntemi? Şu eksi 5 ile şu artı 5 birbirini götürecek ve sadece 15 kalacak. Bu daha pratiktir. 15 saniyede ya da 5 saniyede Bu soruyu çözmeni sağlayacaktır arkadaşım bu yöntem. Eleme yönteminde kullanabilirsin. Aynı soru içerisinde işaretleri farklı olan sayılar, mesela 3 sayısı hem eksi 3 hem de artı 3 varsa bir de bunları artıya ya da eksi eklemene gerek yok. Eksi birbirini götürsün dersin, elersin. Daha çok daha rahat olur. Yani yok etme metodu da diyebilirsin buna. Çok daha işini kolaylaştıracaktır. Dördüncü soru 12 eksi 8 artı 6 eksi 10 işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. 12 ve 6 var burada. İkisini toplarsak aynı işaretli olduğu için 18 yapar. Burada da iki tane eksi işaretli olanlar var. Bunları da toplarsak o da 18. Tabi işaretleri eksi olduğu için eksi 18 yapar. 18'den de 18 çıkarsa bu sorunun cevabı kocaman büyük bir 0. Cevap 0 olur arkadaşlar. Beşinci soru eksi artı 6 6 eksi 8 artı 8. İsterseniz eksileri kendi aralarında toplayıp eksi 14, artıları kendi aralarında toplayıp artı 14 yapabilirsiniz. Burada ikisini işleme daha tabi tuttuğumuzda 0 gelir. Bu işlem için yaklaşık olarak 15 saniyenizi harcarsınız. İsterseniz de eksi artı 6 artı 6'yı götürür, eksi 8 artı 8'i götürür deyip 0 sonucunu oluşturursunuz. Bu da yaklaşık olarak 5 saniyenizi götürür ve 15 saniye mi 5 saniye mi, ben 5 saniyeyi tercih ederim. Altıncı soru 13 eksi 6 artı 2 artı 16 işleminin sonucu kaçtır demiş. Burada pozitif olanları toplarsak 13, 16 ve artı 2 var. Buradan toplarsak arkadaşlar 29, 2 daha 31 yapar. 31 eksi 6'dan da 25 yapar. 25 sonucunu elde edersin. Ne yaptım? Pozitifleri kendi aralarında topladım. Sonra negatifi de dahil ettim ve böylelikle sonucu buldum. Cevap da 25 olur. Başka yöntem yok mu? Başka yöntem var. 16'dan mesela 6'yı çıkarırsam 10 olur. Hepsi pozitif olur bundan sonra. 10 ile 13'ün toplamı 23. 2 de burada 25 derim. Bu da bir yöntemdir ama hangi yöntemle yaparsan sana kalmış. 7. soru eksi 14 eksi 5 eksi 5. Arkadaşlar hepsi eksi olduğu için direktmen topla. Eksi 5 eksi 5 daha ya da şöyle söyleyeyim 5 5 daha 10 14 daha 24. İşaretlerin hepsi eksi olduğu için eksi 24 dersin, çıkarsın işin içinden, çok basit olur. 8. sorudayız arkadaşlar. 8. soru diyor ki 19 artı 3 eksi 18 eksi 3 işlemin sonucu kaçtır? İstersen pozitifleri kendi aralarında toplayıp işlem yaparsın 22. Negatifleri kendi aralarında toplayıp işlem yaparsın 21 eksi 21. Sonra işlemden dersin ki 22'den 21 çıkarsa 1 kalır. İstersen yok etme metodu kullanırsın. Nasıl yok etme metodu? Şöyle mesela şu artı 3 şu eksi 3'ü götürür. Şu ikisinin toplamı 19. Bu da eksi 18. 19'dan da 18 çıkarsa 1 kalır dersin. Yine her halükarda 1 sonucunu bulursun arkadaşım. Bu soruyla beraber bu videomuz bitti, ya daha doğrusu bu sayfa bitti. Bu sayfanın bitmesi de bu videonun bitmesi demektir arkadaşlar. Videonun sağ üst köşesindeki harfine tıklayarak bütün oynatım listesine ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olup bize desteğinizi de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.